Mehmet Pehlivan avukat, İmamoğlu'nun avukatı şu anda hapiste, yüz günden daha fazladır. Kendi ayağıyla adliyeye gitti. Kaçma şüphesi yok. Davet edilmişti, gitti. Tutuklandı. AK Parti'ye yakın bir avukat. Simsarlık yapıyor. Kaçma şüphesi içerisinde ev hapsiyle tutuldu. Vicdanınız el veriyor mu? Vicdanınız. Ya bakın savcı çağırıyor, tehdit ediyor. İstanbul Adliyesi'nde. Çocuğuyla ailesiyle tehdit ediyor. Masasında ne var? Masasında beyaz Toros var, beyaz Toros. Beyaz Toros değerli arkadaşlar. Savcının masasında beyaz Toros var, maket. O doğduğu zaman, doğduğu zaman bilmediği ama metafor olarak o beyaz Toros'u masasına koymuş. Bu ne anlama geliyor? Bunu şikayet ediyorsunuz, H S K bir işlem yapmıyor. Tam da Cumhurbaşkanı'nın beyaz Torosları mahkum ettiği günde meclisin önünde beyaz Toros yakılıyor. Bununla ilgili H S K yazılmaz mı? Bir işlem yapmaz mı? Nedir senin motivasyonun bu beyaz Toros'la ilgili olarak? Hangi mesajı veriyorsun? Bakın bunlarla iş tutuyorsunuz, bunlarla. Bütün bunlarla iş tutuyorsunuz.